Efendim rahmetli Peder Bey, pazar günleri Cumhuriyet Gazetesi'nin bulmacasıyla ilgili inanılmaz özen gösterirdi. Gerçi Cumhuriyet'i bulmak bile artık zorlaştı. Biz de ne yaptık? Seren Serengil'in sayfasına girip bu Photoshop'la ilgili yedi değişik şeyi bulalım dedik. Vatandaşa sorduk.
Piranalar saldırmış.
Bence David Copperfield'la aşk yaşadığı için memesi kaybolmuş.
Bence yazık vallahi inme inmiş.
Seren abla, ben de senin gibi, senin gibi güzel olabilir miyim? Bir bacağın kalın, bir bacağın zayıf ya.
İbrahim Tatlıses'le çok dalga geçtiği için bu halde. Fizik tedavi görüyor baba.
Aradaki yedi farkı biz bile bulamadık.
O zaman siz bulun. Teşekkür ederiz efendim. Seren Serengil'in yedi farkını bulmak için işaretleyin efendim. Kazanana Photoshop programı hediye ediyoruz. Ben yani öyle başıma enteresan bir şey geldi ki şimdi trafik polisi çevirdi ve işte tam ehliyetimi ruhsatımı verecektim. Ee, ben Seyhan Soylu dedim. E, tanıdım dedi Seyhan Hanım dedi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Biraz önce dedi olay oldu dedi. Ne olayı dedim. Dedi Seren Serengil dedi trafiğe takıl dedi. Dedi ki dedi biz dedi makyaj falan da yok dedi. Tanıyamadık dedi. Ben Seren Serengil'im demiş ondan sonra. Onlar da inanmamış. Hemen kaçakçılık daire başkanlarını çağırmışlar. Oradan polisler gelmiş falan. Acaba hani ismini falan mı kullanıyor diye. E tabii Türk polisi hassastır. Yok demişler ondan sonra. Daha sonra da bir balistik polisini çağırmışlar. Parmak izinden <laughs> Seren Serengil'in olduğu anlaşılmış. Ulan ben sana söylemiştim ama Photoshop bak başına çok işler açacak diye. <laughs> Allah'tan Türk polisi yakalar. Öpüyorum seni Seren'cim.